Merhaba arkadaşlar. I remind you this tense again. Mişli geçmiş zaman. Suffixes mış, miş, muş, müş. We learn miş, mış. This tense we use something here from someone or something. We use this time. If we see something or watch by ourselves, by myself, I use another type. Dili geçmiş zaman. Last lessons I learned about it. This just we learn someone or heard someone something. We use mişli geçmiş zaman. <clears throat> Now, if the verb finish with o, u, we use muş suffixes. If the verb finish with ö, ü, we use müş suffixes. Now we make example with sormak, to ask. What is the root of the verb? Of course, sor. We delete mak suffixes. Sor, sor. Look at this vowel, bold vowel, and we use muş or müş. Of course, we use muş suffixes. Ben sormuşum, sen sormuşsun, o sormuş, biz sormuşuz, siz sormuşsunuz, onlar sormuşlar. Now write personal suffixes. Ben sormuşum. Ben sormuşum. Sen sormuşsun, not sormuşun. Sen sormuşsun, o sormuş. Biz sormuşuz, not sormuşuk. Biz sormuşuz, siz sormuşsunuz. Onlar sormuşlar. Let's say again together. Ben sormuşum, sen sormuşsun, o sormuş, biz sormuşuz, siz sormuşsunuz, onlar sormuşlar. English versiyon. Ben sormuşum, I had asked. Sen sormuşsun, you had asked. O sormuş, he or she had asked. Biz sormuşuz, we had asked. Siz sormuşsunuz, you had asked. Onlar sormuşlar, they had asked. Last saying again together. Ben sormuşum. Sen sormuşsun. O sormuş. Biz sormuşuz. Siz sormuşsunuz. Onlar sormuşlar.
Let's learn another with müş suffixes. Görmek, görmek, to see. Görmek, to see. And we delete suffixes of mek, of mastar, and we find verb, root of the verb. What is it? Gör. Gör. Look at this light vowel ö, and we use ö, we use müş. Ben görmüşüm. Sen görmüşsün. Sen görmüşsün. O görmüş. Biz görmüşüz. Siz görmüşsünüz. Onlar görmüşler. Ben görmüşüm. Personal suffixes. Sen görmüşsün. O görmüş. Biz görmüşüz. Not görmüşük. Görmüşüz. Siz görmüşsünüz. Onlar görmüşler. Let's say together. Ben görmüşüm, sen görmüşsün, o görmüş, biz görmüşüz, siz görmüşsünüz, onlar görmüşler. English version. I had see. You, sen görmüşsün, you had see. He or she, o görmüş, he had see. Biz görmüşüz, we had see. Siz görmüşsünüz, you had see. Onlar görmüşler, they had see. Let's say together one more. Ben görmüşüm, sen görmüşsün, o görmüş, biz görmüşüz, siz görmüşsünüz, onlar görmüşler. Bir sonraki derse kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın. See you later. Bye.